Uzak Kıta Avustralya'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün buradan bir açıklama videosu yapayım dedim. Sanki çok önemli. Basın toplantısı yapıyorum. Bir açıklama videosu yapayım dedim. Hani süreç nasıl gelişti, evin alınması, arsanın alınması, olanlar, bitenler, olaylar, olaylar. Bunları dedim size bir anlatayım. Ee, en başından başlayalım isterseniz. Ee, daha böyle önce bir açıklamamızı yapalım güzel güzel. Sonra seriyi izleyenler, takip edenler daha zevkli izler diye düşünüyorum. Şimdi ilk önce şöyle, ben tabii Avustralya'ya tam iki bin yirminin başlarında geldim. Tam koronanın çıktığı zamanlar, ilk Çin'de çıkmıştı daha o zaman. Benim bir miktar param vardı açıkçası. Türkiye'den onlarla beraber geldim. O parayla beraber geldim. Yani yıllarca biriktirdiğim paralar falan filan. Ee, düğün altınlarımızı da sattık. Dedik hani altın olarak bize bir işe yaramaz, dolar yapalım. O zaman dolar yapmıştık. Çünkü buraya geliyoruz sonuçta diye. Ee, o paralar da vardı. Neyse buraya geldik, Avustralya'ya indik işte. Belli bir miktar paramızla beraber duruyoruz derken ya ne yapalım ne edelim, hani ben de e, ilk başlarda biraz e, burada bir iş mi yapsam diye düşünüyordum ama dedim ki ya benim buraya alışmam biraz zaman alacak, birkaç yıl alacak. E, ben en iyisi ev, eve doğru yöneleyim. Yani ilk önce risk almayayım, e, daha böyle garanti bir şeye oynayayım. Zaten alışmam dört beş yıl sürer benim buraya. Alıştıktan sonra bir iş düşüneyim dedim. Bu, bunu düşündüm kendimce. E, tabii gel Allah bilir ne olacak ne bitecek. E, o kadar uzun vadeli planlar yapıyoruz ama e, geleceği tabii ki Allah bilir. İşte bir ev yapalım dedik. E, ondan sonra böyle hani alalım almayalım, arsa alalım almayalım, yapabilir miyiz yapamaz mıyız diye düşünürken e, böyle bir muhabbet arası işte burada fiyatlar çok artacak, koronadan sınırlar açıldıktan sonra falan filan. Yani bu olaylar da önceden oluyor yani bakın tabii bir yıl öncesini konuşuyorum. İşte sınırlar açılınca olacak olmayacak derken dedim ya bu işi biraz ciddiye alalım artık, bir arsa bir ev alalım dedim. Ama benim yeterli param yok yani. Hani benim ne kadar param vardı aşağı yukarı bir yüz bin dolar kadar bir param vardı yani. Yeterli miktarda param yoktu. Ee, tabii şu var yani burada zaten birçok şey krediyle dönüyor. Yani ben hani kredisiz ev alan bir insan da görmedim ama e, varsa da çok nadir ya da vardır. Ben kredi almak istemediğim için hani or- oraya da gidemedim. Bu sefer ne yaptım? İşte oradan buradan eşten, dosttan, akrabadan böyle araştırmaya, aramaya başladık. Bu işe girebilirsek yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Eş, dost, akraba bize ne kadar yardım eder, ne kadar yardım etmez diye. E, çok tabii detay vermeyeyim. Çok şükür bir şeyler oradan da buldum.
Dedim ben bu işe o zaman gireyim. Gireyim dedim ama girerken şöyle girelim, gireyim dedim. Ee, ev mi alalım? A, ev mi yaptıralım? Neyse ev alalım kısmına başladık. Evleri geziyoruz. Bütçem yetmiyor. Yani almaya bütçem yetmiyor. Hani iki yüz binlik evlere bakıyorum. Küçük unitler böyle hani etrafında sağda solda. Ama bütçem yetmiyor. Yani iki yüz binim yok. Dol, tamamlayamıyorum. Hani düşüncem şu, onu tamamlarım e, gibisinden. Çalışırım, tamamlarım veya biraz daha borç bulurum gibisinden. Ama şöyle bir şey düşündük sonra. Ya ev arsa alsak ev yapım sürecinde para birikir veya biz bazı şeyleri kendimiz yaparız. Hani burada çok Türkler müteahhitlik yapmıyorlar ama Türkler çok burada şey yapıyor işte, işte sıvasını yapıyor, boyasını yapıyor. İşte oradan düşürürüz, buradan düşürürüz diye. Ee, en mantıklısı almak diye düşündük. Neyse geziyoruz böyle, inşaat firmalarına gidiyoruz. Daha arsayı bile almamışız. Burada zaten mesela bir müteahhite gidiyorsun. Müteahhit sana arsayla beraber evi satıyor. Mesela diyor ki şurada şu arsa bu fiyat diyor. Onlara da tam çıkamadık açıkçası. Yani bu işe girdik ama onlara da tam çıkamadık. Onların fiyatları da böyle bana biraz fazla fazla geldi. Neyse en sonunda müteahhitin biri dedi ki ya ev, arsayı siz bulursanız dedi, hani evi o zaman başka da yap, evde yapabiliriz dedi. Yani arsayı da siz bulabilirsiniz falan dedi. Bu sefer ben arsa bakmaya başladım. Neyse bakarken bakarken birden bir arsa gördüm. Ee, arsa zaten önceki bölüm ben de anlattım, bölünmüş. Yani önceki kişiden bölünmüş. Adam arka bahçesini bölmüş, satıyor. Ama satmadan önce bazı işlemleri de yaptırması gerekiyor. Yani aslında boş bir arsa değil. Mesela etrafı çitlerle çevrili, arka yoluna kadar yol yapılmış. Evin arkasında ya, evin arkasına kadar yol yapılmış. Bazı yer işleri yapılmış. Yerin altından bazı borular geçirilmiş falan. Ve evin planı var. Adam bir plan da çıkarttırmış. Yani dedim ki bu en aşağı dedim, bu evi, bu arsayı alırsak dedim, bana dedim beş altı bin dolar en az, belki de on bin dolar kadar bir e, karı olacak buranın dedim. Çünkü e, arkaya kadar yol yapılmış, etrafı çitlerle çevrili, aşağıdaki bazı temel, yani temel demeyeyim de su altı, yani burada böyle değişik şeyler oluyor. Arsanın altına büyük bir su deposu yapıyorlar yağmurlar biriksin diye. E, onlar yapılmış falan. Yani dedim bu arsayı almak eksi, yani arsa fiyatı eksi on bin dedim yani sonuç itibariyle on bin dolar. on bin dolar dediğimiz para da bugün yüz yüz yirmi bin arası bir şey yapıyor yani, az bir para değil. yüz yüz on bin T L falan yapıyor yani. O zaman dedim bu arsayı alabiliriz. Aradık neyse ve tuttu da yani şansımız, Allah'a çok şükür. E, arsayı aldık. Yani arsayı alma sürecimiz böyle oldu. Arsayı bu şekilde alınca biz arsa için e, yalan olmasın yüz on bin dolar maksimum bir fiyat koyuyorduk ki inşaatı yapabilelim diye. Ama arsayı daha ucuz aldık.
Tabii bunlar ilerleyen bölümlerde gelecek. Ben az çok böyle küçük şeyler veriyorum ama tam fiyatlar e, en son çıkaracağım. Ama küçük küçük her bölümde söyleyeceğim size yani. Neyse böylece arsayı almış olduk. Bu sefer tekrar aynı şirketlere tekrar gittik. Ben de internette hep ilanlar görüyorum. İşte yüz elli bin dolara evinizi yapalım. yüz yirmi bin dolara evinizi yaparım. Şimdi diyorum ki arsayı doksana aldık. yüz yirmi bin doları ben çıkarırım diyorum kafamda. Yani yüz yirmi bin doları toplarız, hallederiz diyorum. Ama ben bir gittim bu müteahhit firmalarına. Hep diyorlar ya yüz elli bin evinizi yaparız, yüz yetmiş bin evini yaparız. Kapıyı en ucuzu açan yüz seksenden açtı. Çünkü piyasa darma duman, kimse işçi bulamıyor. Bütün fiyat şeyler arttı, işçi fiyatları arttı. Mesela tuğla yapanlar, tuğla işçileri maaşlarını üç kat daha fazla paraya yapmaya başladı. Mesela eskiden bir dolara yaptıkları işi üç dolara yapmaya başladılar. Her şey allak bullak oldu. Metal bulunmuyor, odun bulunmuyor. Yani sıkıntı çok büyük ve her şey pahalandı. Her şey pahalanınca yüz seksen oldu birdenbire. Ben böyle bir durdum yani. Yani şimdi ben yüz elliye bitiririm kafasındayım. Adamlar yüz seksenden kapı açıyor. otuz bin, otuz bin dolar üç yüz bin lira demek. Türkiye'de aşağı yani her yerde olmaz. İstanbul'da falan olmaz ama bazı küçük şehirlerde bir ev parası. Neyse yüz seksene falan olur mu olur mu konuşmasını yaparken adam dedi ki yüz seksen ama şu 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 hariç. E peki o hariçler ne kadar tutuyor? Bir otuz bin dolar da o tutuyor. Ben bayağı bir orada şey oldum. Dedim taklaya geldik. Yani işin açıkçası bu yani. Ben dedim yüz elli bine bu işi bitiririz diye arsayı aldım dedim. Yani keşke dedim arsayı almasaydım da bir ev alsaydım. Taklaya geldik dedim yani. Falan. Orada bir şey oldum. Neyse öyle böyle derken e, buradan bir kayınpederimin bir arkadaşı müteahhit, onu bulduk. Adamla konuştuk. İşte dedik ki şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Bazı işleri biz yapacağız. Düşer mi, düşmez mi, odur budur. Adam bize bir fiyat verdi. Yalan olmasın iki yüz bin lira falan biter dedi. Ama biz tabii bunu düşürebilirsek düşüreceğiz. Neyse adamla biz anlaştık. Birkaç ay geçti. Adam bir daha bize bir fiyat verdi. Dedi ki ya iki yüz yirmi dedi olur dedi. Niye işte dedi her şey pahalanıyor falan filan. Ben de o sırada çalışıyorum ha. Hani diyorum ki şu eksikleri kapatayım. Hani eksik var ya, çok çalışayım, gece gündüz çalışayım, eksiği kapatayım. Ben çalıştım, çalıştım, çalıştım. Fark kapatamadan zaten benim kazandığımdan daha fazla fiyat artışı oldu. Neyse aradan gene belli bir süre geçti. Ben bu sefer dedim ki ya ben bunaldım dedim çalışmaktan. Acaba dedim ben çalışmasam fiyat düşer mi dedim. Öyle bir kafaya girdim. Bu sefer çalışmayı bıraktım. Hakikaten bir ay böyle doğru düzgün çalışmadım çünkü çok bunaldım.
Ondan sonra adam gene geldi, ya fiyatlar yine arttı dedi. Bu evi dedi biz dedi iki yüz kırka yaparız dedi. Ben dedim o zaman abi dedim burada dedim taklaya değil bir bildiğin dedim yani uçurumdan aşağı düşmüşüm dedim yani. Bayağı bir orada bayağı bir taklaya geldik yani. Ondan sonra dedik yapacak bir şey yok artık, aldık imzaları attık vesaire. Gidelim yola çıkalım, Allah ne verirse yani kervan yolda düzülür hesabı görürüz dedim. Başladık gittik işte yani ilk başlama aşaması böyle oldu. Asıl benim bu işe girme amacım yüz elli bine evi bitiriyorlardı. Şimdi Allah ne bilir ne çıkacak belli değil yani. Öyle bir yola girdik. Şimdi gidiyoruz tabii, yapıyoruz bunun aşamasında ne yapılacak dedik. E, bizim elimizde bir plan var yani. Önceki satmayan adam bir evin bir planını çizdirmiş, bir plan çizdirmiş. E, ama bunun detayları yok. Detaylı çizim için gittik tekrar mimara. Mimar e, bir üç beş bin dolar arası mimara ödedik. Tekrar ekstra. Bunlar daha ekstralar yani e, o yüz elli, yüz, iki yüz kırkların içinde yok. Oradan çıktık, belediyeye başvuru yaptık. Belediye başvurusu sırf, özür dilerim. Oradan çıktık, Engineering Report diye bir şey var burada. Mühendisler sana bir rapor veriyor. O üç, üç ay kadar o sürdü. Onu almamız üç ay sürdü. Onu aldık. Ona da bir miktar para ödedik. Ben bu paraları e, yazacağım ne kadar olduğunu. Yani ben hepsini, her şeyi tek tek yazıyorum. Yani bir kuruş, bir tek oraya gidip gelip gelmedeki benzin paralarını yazmıyorum. Onun haricindeki her şeyi yazıyorum. Onları yazacağım. üç ay o sürdü. Sonra belediyeye başvurduk. Belediyeden onay çıkması da bir dört ay mı ne sürdü? Yani biz evi aldık. Anlaşmayı imzaladık. Anlaşmayı imzaladık. Biz arsayı aldık. Anlaşmayı imzaladık. Anlaşmayı imzaladıktan sonra adama gittik. Mimar bize detay verdi. Detaylı çizimleri verdi. Detaylı çizimlerden sonra mühendis raporuna gittik. Mühendis raporundan sonra belediye onayına gittik. Bunları yaparken sekiz dokuz ay geçti. Ben, ben dedim ki ya kardeşim dokuz aydır kira ödüyorum. Şimdi şöyle düşünün, basit bir mantık. Burada ben bir yılda aşağı yukarı yirmi bin dolar kira ödüyorum. Sadece ödediğim kira bu. Yani şimdi düşündüğünüz zaman şu oluyor. Ben direkt bir ev almış olsaydım zaten yirmi bin dolar ödeyecektim o evin parasını. Ya buradaki en büyük benim sıkıntım, aslında iyi olan şey veya sıkıntı olan şey paramın olmaması. Belli bir miktar param olsaydı ben kirada kalmaktan sıkıntı çekmiyorum. Benim sorunum şu: param yok. Yettiremiyorum. Yani ucu ucuna gelmiyor. Ee, <laughs> e ne olacak bu sayede? İşte bu geçen dokuz ayda gene biriktirdim. İşte bak daha evin daha temellerini memelleriyle uğraşıyoruz. Biriktiriyorum. Evin ne zaman biteceği belli değil. Herkes bir ileri tarihe veriyor. Tuğlacı altı ay so- tuğlacı altı hafta sonra başlarım diyor. altı hafta sonra tuğlacı bitirse yani belki tuğlanın bitmesi üç ay mı sürecek? Ondan sonra çatıcı gelecek. Çatının bitmesi, çatıcı ne zaman gelecek çatıyı yapmaya? Ondan sonra tavancı ne zaman gelecek tavanı yapmaya? Hadi elektrik, su, onlar hızlı geliyor. Hemen bir günde bitiriyorlar yani, elektrikçi sucu kesiyor ya duvarları.
Onlar hemen geliyor da daha benim evim bitmesine var yani. Hani genel bir açıklama yapacaksak var. O sürede de ben biriktireceğim Allah'ın izniyle. İnşallah faizsiz, şeysiz biz bu işi bitireceğiz yani Allah'ın izniyle. Benim inancım ve temennim bu. Ee, genel olarak eve bu şekilde girdik, başladık, gidiyoruz. Allah büyük diyerek girdik işte, gidiyoruz. Burada beni en çok sıkıntıya sokan şey işte bu oldu. Yani başladım yüz elli dediler, yüz seksen oldu, iki yüz oldu. Bunun içinde olmayanlar var. Mesela bana adamın verdiği fiyatta olmayan boya yok. Burada bir evin boyası beş bin dolar falan tutuyor. Yani bizim gibi bir evin boyası, benim ev gibi bir evin boyası aşağı yukarı beş altı bin dolar tutar. Ee, yerler yok. Flooring diyorlar hani. E, halı mı? Burada genelde yerlere halı seriyorlar. Ama biz büyük ihtimal şey döşeyeceğiz işte o tahta olarak adını şimdi birden unuttum. O yok bunun içinde. Boya yok. Air condition yok. Klima yok. Burada klimalar böyle tek odaya konulmuyor. Tepeden böyle çatıda, çatı, çatıya konuluyor boru sistemleri. Hani iş yeri havalandırmaları gibi düşünün. O en aşağı on bin dolar. Yani onların olmadığı halde ver, bana verilen fiyat bu. Daha onların yapılması lazım. Burada bir sıcak oluyor kırk dört derece. Ben şimdi yani evde nasıl şey yapabilirim? Atılma şeyim bu. Hani ben niye bu böyle bir zıpladım bu işe? İnternette ilanlarda yüz elli bine ev yapalım, yüz yirmi bine evinizi bitiririz gibi şeyler vardı. Abi hangi müteahhite gitsek kapıyı yüz seksenden açtı. Hele bir tanesi dedi yüz elli bine yaparım dedi. yüz metrekare mi ev dedi. yüz metrekare bir ev dedi. Tuğla yapmayacağım dedi. Çiprok yapacağım dedi. Evet, abi zaten onu ben de yaparım yani. Kusura bakma da sana niye para vereyim? Adam tahtadan ev yapacakmış bana yüz yüz elli bine. Yani o hepten kafayı yemiş yani. Garajı yok, marajı yok, garajı yok, bir şey yok. Ben şimdi planı da koyacağım buraya. Onu da göreceksiniz. Diğer maliyetleri de yazacağım. Mimara bunu verdim, bilmem neye şunu verdim diye. Evin fiyatını yazmam. O çünkü büyük bir kalem. O büyük bir kalem olduğu için o en son genel maliyette hep beraber onu görelim diye yazmıyorum. Ama üç aşağı beş yukarı anladınız zaten arsayı kaç aldım. Tabii güzel, inşallah daha güzel haberler olur. Genel olarak işler bu şekil. Bir şeyler deniyoruz. Allah büyük, yapacağız inşallah. Yani başlangıcımız bu. Ee, gidişatımız da bu şekilde. İşçi bulmakta çok zorlanıyoruz. Bulamıyoruz. Yaptıracak insan bulamıyoruz. Çok yoğun. Gerçekten yoğun. Şimdi daha burada sınırlar yeni açıldı bu ülkede. Belki biraz işçi gelirse, yoğunlaşırsa, belki biraz işçilik ucuzlarsa Allah'ın izniyle biz de bir şeyler daha ucuza getirebiliriz diye düşünüyorum. Yani genel hatlarıyla bu. Umarım açıklayıcı olmuşumdur. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.